Yine tatlı krizinizde pratik bir çözüm ararsanız bu oldukça kolay bir tarif oldu. Bugün tarifi olmayan bir kek yapıyoruz. Doğaçlama gidiyorum tamamen. Tatlandırıcı hiçbir şey kullanmadım. Herkese merhaba, ben Özlem Süel. Sağlıklı ve lezzetli tariflerin buluşma noktası olan kanalıma hoş geldiniz. Bugün tarifi olmayan bir kek yapıyoruz. Gerçekten tarifi yok. Doğaçlama gidiyorum tamamen. Neyi ne kadar koyacağımızı hep birlikte göreceğiz. Evdeki malzemelerle bakalım ortaya neler çıkartacağız. Ana malzememiz elma. 2 adet orta boy elmamız var. Yaklaşık 350 gram kadar geldi. Elmaların kabuklarını soydum ve doğradım. Bunları blenderda püre haline getireceğiz. İlk işimiz elmalar olacak. Daha sonra tamamen göz kararıyla diğer malzemeleri belirleyeceğiz. O yüzden tartı da yanımda. Şimdi elmaları püre haline getirelim. Evet, elmalarımız hazır. Tekrardan diğer kaba alıyorum. Şöyle püre haline getirdiğim 2 adet elma. Şimdi bunun üzerine bir yemek kaşığı kadar protein tozu kullanıyorum. Ama bu tamamen opsiyonel. Siz kullanmayabilirsiniz. Bunun yerine normal un ekleyebilirsiniz. Yaklaşık 2 kaşık kadar koydum. Daha sonra un ekleyeceğiz. Biraz şöyle karıştırayım da aynı zamanda. Şöyle biraz kıvamı da görmem gerekiyor çünkü diğer malzemeleri eklerken. Bir adet de yumurtamız var. Bunu da ekleyeyim. Sonra artık kıvama göre unu belirleyeceğiz. Bu kek için gerçekten heyecanlıyım. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Kendim böyle tarifler deniyorum ama ilk defa tabii kayıt karşısında yapacağım. Şimdi tartımızı açalım. Bakalım kaç gram. Un olarak sorgum unu kullanıyorum ama siz bunun yerine yulaf unu veya başka bir un da tercih edebilirsiniz. Şimdi en az buna 3 kaşık gerekiyor. Hadi bir 100 gram yapalım. 94, 97, bir 100 gram un deneyeceğim. Neredeyse bir kase oldu. Şöyle yavaş yavaş dökmek istiyorum yine de kıvamına baka baka. Bunun üzerine bu arada 80 gram %85 bitter çikolata erittim. Onu da ekleyeceğim.
Ve vişne de ekleyeceğim. Biraz tabii ıslak da kalmasını istiyorum ama bu fazla oldu. Yani bir 50 gram kadar daha una ihtiyacımız var gibi görünüyor. Çok az daha. Yine bunu da yavaşça ekliyorum. Sanki bu kadar yeter. Şimdi bir çikolatayı da ekleyip tekrardan bakacağım kıvamına. Tadını deneyip şeker oranına göre biraz agave ekleyebilirim. Minik bir deneme. Şeker oranı iyi. Bu da airfryer'da erittiğim 85 gram bitter çikolata ve %85 kakao. Karıştırıyoruz. Başka tatlandırıcı bir şey eklemeyeceğim buna. Bunun tatlılık oranı protein tozundan dolayı da yeterli oldu. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bence çok uzun pişmeyecek bu. 15 dakika yeterli gibi buna. Şöyle bir kıvam gayet iyi oldu. Hepsi birbirine karışınca evet güzel. Şimdi bunun üzerine vişne ekleyeceğim. Bir de üstüne biraz da damla çikolata. Tatlandırıcı hiçbir şey kullanmadım. Umarım yeterli olur. Ve yarım pakette son olarak kabartma tozu ekleyeceğim. Bu da yaklaşık 5 gram kadar gelmiş olacak. Bir paket 10 gram. Bazen doğaçlama böyle tariflerden güzel sonuçlar çıkıyor. Tabii onları hiç çekmemiş oluyoruz. Evet, şimdi kap olarak şöyle bir kap bence yeterli. Çok az zeytinyağı koyup yayacağım. Ne olur ne olmaz yine de yapışmasın diye bazen yapışabiliyor. Çünkü içine yağ koymadım. Belki kokonat koyabilirdim ama onun da tadı geçsin istemiyorum. Şöyle yavaşça şöyle bir kıvam. Daha küçük bir kap da olabilirmiş gibi. Şöyle. İnce oldu zaten. Bunun üzerine vişneleri serpiştiriyorum. Kuru vişneler. Serpiştirdikten sonra biraz karıştıracağım içine doğru. Bir de şu an eklemeye karar verdim. Damla çikolata. Zaten az var. Hepsini şöyle koyayım. Tam anlamıyla. Biraz şimdi şöyle içine doğru yedireyim. Hem damla çikolataları hem vişneyi. Böyle tatlı ekşi karışımlarını çok severim. O yüzden keklerde böyle ekşi şeyler, vişneler, beriler güzel oluyor. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırına kekimizi veriyorum. Kekimizi yarım saat pişirdim. Şimdi fırından çıkartıyorum. Çok güzel görünüyor ve kokuyor. Çok heyecanlıyım. Doğaçlama bir tarifti. Sıcak sıcak da denemek istiyorum. Çünkü bu tarz kekleri sıcak yemeyi daha çok seviyorum.
Vişneli ve damla çikolatalı. Şöyle dumanı üstünde. Biraz soğuması gerekiyor denemem için. Çok sıcak. Heyecanlı mıyız? <laughs> Deniyorum. Çok heyecanlıyım. Oo. Muhteşem. Çok güzel. İyi ki tatlandırıcı bir şey koymadım. Elma çok yeterli olmuş. Ama yani biraz daha tatlı olsun derseniz koyabilirsiniz. Üzerindeki damla çikolata ve içindeki vişne çok iyi dengelemiş. Bayıldım. Şu an ne koyduğumuzu hatırlamıyorum bile. Videodan bakacağız. <laughs> Doğaçlama bir tarifti çünkü ama doğaçlama güzel bir şey çıktı ortaya. Yine tatlı krizinizde pratik bir çözüm ararsanız bu oldukça kolay bir tarif oldu. Evdeki malzemelerle un olarak istediğiniz unu kullanabilirsiniz. Ben ekstra protein tozu ekledim. Onu eklemenize gerek yok. Tamamen opsiyonel ama biraz daha besin değerini arttırayım derseniz tabii ki ekleyebilirsiniz. Tarifimizin sonuna geldik. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.